Oğlum gene yanlış yaptın. Böyle mi anlattım ben sana? Hadi doğrusunu yap bakayım.
Tamam anne, ben yaparım.
Abin geldi herhalde. Dur bakayım. Buyurun.
Merhaba. Ben Burak'ın sınıf arkadaşıyım. Derslerle alakalı bir şey sormaya geldim de. Evde mi acaba?
Henüz gelmedi evladım. Ama gelmek üzeredir. İçeride beklemek ister misin?
Tabii, olabilir.
Buyur. Dur ben sana terlik vereyim. Al çocuğum.
Teşekkürler.
Buyur.
Kimsiniz?
Abinin sınıf arkadaşı oğlum.
Ben Koray.
Koray. Koray sen.
Ee, evet. Burak'la vapurdan denize düşen Koray benim. Bazen okulda öyle şeyler oluyor işte. Ama şu an barıştık. Aramız çok iyi.
Sevindim barıştığınıza.
Ee, ne demişler? Büyük dostluklar kavgayla başlar.
Ayakta kaldın oğlum. Oturmaz mısın? Buyur otur.
Teşekkürler.
Burak da aradı bugün. Transfer oluyormuş. Senin haberin vardır herhalde.
Ha, evet evet söylemişti. Çok sevindik adına. Bu tatlıları da onun için getirmiştim zaten.
Aa, niye zahmet ettin oğlum?
Ne demek?
Teşekkür ederiz.
Ee, hangi takım belli oldu mu?
Ben o kadarını bilmiyorum.
Hmm. Peki ne zamandı bu transfer sözleşmesi? Yani bana söylemişti ama hatırlamıyorum. Hani kendi aramızda da kutlama yaparız.
Sanırım yarından sonraki gün. O kadar çok istiyordu ki şükürler olsun oldu.
Evet, bunu hak ediyordu zaten. Artık önü çok açık. Ben de her zaman yanındayım.
Sağ ol evladım.
Ne haber koç?
İyi. Dışarıdaki araba senin mi?
Evet, benim. Görmek ister misin?
Olur. Anne, ne olur gideyim. Ne olur, ne olur, ne olur.
Bakalım Koray abinin vakti var mı oğlum?
Ne demek canım? Hadi gel gezeriz.
Dur dur. Paltonu alayım. Dışarısı soğuk. Ver şunları. Giy bakayım.
Hadi bakalım.
Size zahmet olacak.
Ne demek canım, olur mu? Hazır mısın koç?
Hazırım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, gel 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 gel. Haydi. Yardım et bana, kapıyı aç. Heh. Hoppa. Aferin sana. Gel bakalım, gel. Hoppa. Heh. Kemerini de bağla. Heh.
Ne yap? Beğendin mi arabayı?
Süper.
Hadi bakalım.
Fazla uzaklaşmayız değil mi?
Merak etme. Koray abin yanında. Bir tur atıp geleceğiz.